Nice insanlar filan alim vasıflı kimsenin peşine takıldığı için cehennemde soluğu aldı.
Ya.
Birilerini cehenneme götürdüğü için de kendisi cehenneme gidecek.
Kendisi cehenneme gidecek.
Dolayısıyla bu yani kendini de yiyen bir akrebe döndü.
Evet.
Aslında alim. Bir kere buna alim diyoruz, ilmi var çünkü.
İlmi var.
Peşinden gidilecek bir şöhreti var.
Evet.
Yani sıradan birisi değil bu adam.
Evet.
İlmini etkiliyor.
Konuşunca etkiliyor belki. E, tabii.
Yani kendisini ispat etmiş. Zaten Gazali buna alim diyor. Alimliğini konuşmuyor.
Evet.
Sonuçları konuşuyor.
Sonuçları konuşuyoruz.
Dolayısıyla benim böyle böyle ciddi kitaplarımın olmasını değil. Nereye götürüyor kitaplar beni?
Değil mi?
Biz bir birisine nasihat edip vaaz ediyoruz. Nereye götürüyor onu ve beni nereye götürüyor?
Nereye götür?
En tehlikeli boyut yanıyor ve yakıyor alem.
Evet. Hocam çok özür dilerim. Burada bir şey söyleyeyim. Tabii e, çok güzel kıymetli hocalarımız var. E, hiçbir e, grubu külliyen e, tenkit etmiyoruz ya da şey yapmıyoruz, küçültmüyoruz ama bazen bazen hocam evet ilahiyat talebelerimizden e, zaman zaman şöyle e, diyenleri duyduk.
Kimseyle konuşmuyoruz, kimseyle ilgilenmiyoruz hocam.
Ya ben İmam Hatip'teyken daha şuurlu, ihlaslı, e, ahiret adamıydım adeta. Ya okudukça e, neredeyse daha dünyevileştim, daha dinden uzaklaştım diyen bir e, çerçeveye de bir yola da giren insanlar oluyor. Bu çok tehlikeli bir e, tabii aynı zamanda bir şey ama
Hocam bunun kabahatini ilahiyat hocalarına yıkmak yanlış ama.
e, tabii
Çünkü ilahiyatta o da var, o da var, o da var. Bir, bunun en büyük nedeni İmam Hatip'te on altı yaşındaydı.
evet.
Ağzı süt kokuyordu. İlahiyata geldiğinde yirmi yaşında.
Biraz daha farklılaştı. Farklı bilgiler gördü.
Yaşın getirdi. Annesinin yanından gidiyordu. Annesi de her sabah Ayet-el Kürsi okuyup onu okula gönderiyordu. Şimdi bir şehire gitti, o şehirde yurtta kalıyor. Hür kaldı.
Evet.
Asıl imtihan zeminine geldi.
Geldi.
Piste geldi.
Evet.
Daha önce pisti kenardan seyrediyordu o. Buluğ çağına daha yeni adım atıyordu.
Evet.
Şimdi o dünyaya açıldı. Ha bir de ona küçük bir sinyal yakan bir parazit gruba takıldı.
Evet. Evet.
Annesi onun arkadaş grubunu denetleyebiliyordu. İlahiyatta artık denetleyemiyor.
Evet.
Yani o istediği arkadaşa takılıyor. Annesine de anne çok iyiyiz, işte şu toplantıya gittik böyle gitti. Annesi de elhamdülillah yavrum ne güzel diye zannediyor.
Doğru.
Yani himaye noktasından uzakta yaşıyor.
Evet.
Annesi onun mürşidesiydi. Bir nimetti onun için. Veya babası veya dayısı, yani anneyi sembol olarak.
Tabii.
Genelde anneler Ayet-el Kürsi okuyarak çocuklarını okula gönderirler de o himmet onlarda var doğrusu.
Gönderirler. Doğru.
Allah razı olsun yani anneler bizim
Koruyucu bir melek gibi değil mi hocam?
İmam Şafii de e, Yani babası yetiştirmiş, annesi yok.
Cenab-ı Hak.
Annesi çok erken ölmüş İmam Şafii'nin.
Rahmetullahi aleyh.
Ama diğer mezhep imamlarımızın hepsini anası yetiştirmiş. Dolayısıyla annenin fazileti bir başka bu eğitim meselesinde.
Evet.
İlahiyatlarda bu sorun var. Bir. İki, e, İmam Hatip'te okuduğu konular hep bilim, ilimlerin, bilimlerin, matematikte dahil, fıkıhta dahil, sunum şeklindeki özetleriydi. Kafa karıştırıcı hiçbir şey yoktu orada.
Evet. Doğru.
Hanefi mezhebinin abdesti nasıl aldırdığını anlattı. İlahiyatta nebze de olsa usulü fıkıh okuyor.
Doğru.
Yani beyin, beynine çomak sokuluyor.
Farklı görüşler görüyor.
Araya, kovanına çomak sokulunca vuu, sesler çıkıyor ya.
Evet.
Onun beynine usulü fıkıhla çomak sokuluyor. O çomaktan dolayı vuu sesler çıkıyor. Karışıklık oluyor kafada.
Doğru.
O bir. İkincisi, ibadeti sabah namazı başta olmak üzere ihmal ettiği için o bu hale geliyor. Sabah namazını cemaatle kılsaydı Allah'ın zimmetinde olacaktı ve hiçbir şey ona dokunmayacaktı o zamana kadar.
Evet.
Yani ibadet deyince namazı vurguladım ama diğer ibadetler de dahil belki mesela.
Tabii tabii.
E, bu sebeple bu tip kardeşlerimizin şikayetini çok dinliyoruz.
Çok güzel hocam. Demek ki ibadetin koruyuculuğundan e, sıyrılmamak lazım.
Sabah ve yatsı namazı kılan Allah'ın zimmetinde, daha bundan büyük koruma mı olur?
Allah'ın. Hocam bir e, geçenlerde bir e, büyüğümüz anlatmıştı. Sami Efendi'ye birisi, evladımız Amerika'da okuyacak efendim, ne tavsiye edersiniz demiş. Aman evladım namazlarına dikkat et. Bir de güzel arkadaşların olsun diye iki tavsiyede bulunmuş.
Anahtarı vermiş hocam.
Anahtarı vermiş.
Yani hele sabah ve yatsı namazı çok önemli hocam.
Yani evet.
Sabah ve yatsı namazı yurtta yatakta kılınması başka. O zamanla yatakta da kılınmayacak demektir. Gidip mescitte cemaatle kılınması başka bir zimmet meselesi.
Başka.
Allah'ın zimmetinde kalıyor.
Evet, evet.
Hadis ne buyuruyor? Allah'ın zimmetindeki birine dikkat edin diyor. Sataşmayın, başınız belaya girer. Allah'ın himayesinde kalıyor bu.
Demek ki özellikle sabah namazı çok daha
Sabah namazı. Hayata girdiğimiz sabahın itibarı sabah namazının berek korumaya giriyorsun.
korumaya giriyorsunuz yani orada. Evet.
Dolayısıyla bu konumuzla çok bağlantılı.
Evet hocam.
Yani ilahiyata geldim, ilahiyatta ilim öğrendim. İlmin felsefesini öğreniyorsun bir de ilahiyatta.
Evet.
Yani o konuya girmeyeceğiz tabii ama ilahiyatlar özellikle felsefe ağırlıklı. Mesela Kur'an'ın da felsefesi, hadisin felsefesi. Felsefede ne demek? Sen de üret bir şeyler demek. Halbuki din üretmek değil, üremişe itaat etmek içindir. Yani peygamber üretti bir şeyi, vahiy gezdirdi önümüze.
Evet.
Onun peşinde, yani Suyuti'nin meşhur bir kitabı var. E, ittiba et, iptida etme diyor.
Evet.
<laughs> Yani sen peşinden git, peşinden git.
Bir taç çıkarma yani. Evet.
Peşinden gelmesi için uğraşmayacaksın.
E, biraz da ilahiyatların haklı kardeşlerimiz bu bakımdan ama bu yüzde elli değil hiçbir zaman.
Tabii tabii hocam. Yani e, hakikaten çok eli öpülecek güzel hocalarımız var.
Bir nebze bu.
E, çok güzel e, ufuk açan hocalarımız çoğunlukta zaten. Ama zaman zaman buyurduğunuz gibi bir, ta- bir takım parazitlere de takılan insanların söylediği sözler.